Elinize ne olurdu?
Ben ne haldeyim bugün yani cinsten.
Bak böyle yapsaydınız ölür müydünüz?
O zaman herkes çıksın duygu sömürüsünü yapsın yani. Tamam ben.
Ay artık bıktım ben ya.
Göbeğin şu an çok mutsuz duruyor.
Çok mutsuz mu duruyor?
Evet.
Nasıl çaresizler düşün ki senle bile o kadar eğlenceli ve tatlı yorumlar yaptılar. Ne oluyor Özlem?
İyi misin?
Ay sinir krizi geçiriyorum sanırım.
Özlem kıyamam.
<laughs> Deliriyorum. Ay ne hissettiğimi şu an o kadar bilmiyorum ki.
Güzel. Bak tadını çıkar.
Kafayı
Tadını çıkar.
Kanki Melisa'nın mutsuz göbeğine bak ve
<laughs> Bak. Mutlu göbek.
mutlu göbek o.
Ay deliriyorum. Gerçekten deliriyorum.
Hayatında duydun mu hiç mutlu göbek?
Para sahibi olmakla zevk sahibi olunmuyor demek ki.
Tabii sen hiç yoksulluk çekmemişsin. Hiç aciz kalmamışsın hayatta. Ama birazcık da empati yaparak yaşa.
Dünya senin etrafında dönüyormuş gibi hissediyorsun sen. Kimse atarla giderle buradan ben gidiyorum deyip gidemez.
Kemal Bey.
Öyle bir dünya yok.
Sevgili izleyiciler, şimdi podyumda yürüyecek olan yarışmacımız Nihal Candan.
Alabilir miyim?
Peçete.
Evet.
Ağlayarak mı geldin?
<laughs> Ağlamıştım birazcık, sinirlerim bozuldu.
Peçete alabilir miyim Nurella?
Özür dilerim. <laughs> Ağlama tahtası.
Ne oluyor bugün ya, herkes ağlıyor.
Ah.
Moralim bozuldu.
Moralim bozuldu.
Aa.
Gülay'la ve kararıyla ilgili bir durum var zannediyorsam.
Yani evet.
Ne söylemek istersin? Biliyorum ağlamayı sevmiyorsun ama
Hiç sevmiyorum ve çok çirkin olduğumu söylemiştik.
tuttuğun zaman da çok fena oluyor ama. Bak.
Ya şöyle bir şey var. Hani ben haklıyım ama böyle benim yüzümden.
Kötü oldu falan, gitmek istiyor.
Ay sen de mi ağlayacaksın? Sen de mi ağlayacaksın? Sen de mi?
Sırf size sarılmak için yaptım aslında.
<laughs> Tamam, anlaştık o zaman. Keşke önceden söyleseydin.
<laughs> Değil mi? Daha kolay olurdu.
Senin yüzünden mi? Öyle mi Gülay? Gel buraya dönüp konuşalım. Öyle mi?
Bütün stres üst üste gelince sen bir tek olarak sebep değilsin.
Bardağı taşıran son damlama oldu.
Evet ama büyük bir sebep Nihal değildi yani. Genel olaraktan çok gerginim, çok yoruldum. Hepimiz çok yorulduk.
Ama Nihal'de de sanki seni kaybetmenin bir üzüntüsü, bir sıkıntısı var. Değil mi? Konuşmuyorsunuz.
Yani tabii ki eksikliğini hissediyorum. <laughs> Şimdi ben başladım durmam artık.
Ay <laughs> ben de ağlayacağım şimdi. Siz baya baya dost olmuşsunuz. Haberiniz yok.
Ne, Gülay'ı seviyordum yani sonuçta.
Kramp girdi.
Ne bileyim, Melisa'yla baştan beri hani bir dostluğum, bir duygusal bağım yoktu. Onun yokluğunu hiçbir zaman hissetmedim. Kuliste varlığı yokluğu ama Gülay'ınkini tabii ki hissediyorum ama yani bir yandan da yediremiyorum. Gerçekten bu kadar tepki vermemin sebebi gerçekten kırgın olmam da aynı zamanda. Ama bu şekilde üzülüp benim yüzümden gidersen gerçekten çok üzülürüm. Ki şu an benim yüzümden olduğunu düşünüyorum. Bundan sonra dediğim gibi hala haklı olduğumu düşünüyorum ama hiçbir şekilde bu mevzuyu açmam.
Hayır.
Yani yaşanmamış gibi yapabilirim.
Gülay bir şey söyleyecek misin?
Ya içi rahat olsun.
İçi rahatlıkla
Ben
Yahu yüreği parçalanıyor kızın, içi rahat
değil yani.
tamam.
olsun diyorsun. Hala mevzudasınız ha.
Yok hayır. O konu kapandı zaten. Ben o konunun üzerinde durmadım. Ben o konuyu kendim için kapattım. Kırgınlık var. O ayrı bir şey ama ben küs falan değilim. Hani ben gerçekten küs olmuş olsam derim ben Nihal'le bir daha konuşmayacağım. Öyle bir şey olmadı. Ben bugün dedim ya ben tekrar konuşurum. Sadece biraz zaman gerekiyor. Hani ki ikimizin kırgınlığı gitsin diye. O kendine göre haklı, ben kendime göre haklıyım. Ve belki baştan hata yaptık. Birbirimizle çok samimi olduk. Ve çok fazla samimi olunca insan ister istemez gerçekten çok kırılıyor. Hani yan yana oturuyoruz, konuşmuyoruz. Çok çirkin bir şey.
Geriliyorsunuz tabii haliyle.
Çok geriliyoruz. İkimiz de huzursuz oluyoruz. Güzel bir şey değil bu.
Siz birbirinizi kaybetmekten aslında biraz da gerilmişsiniz.
Ya evet, bir de ne bileyim böyle görünce dedim bu kadar ağır olmamalı cezası diye düşündüm. Çünkü bu stüdyoda tamam Gülay'ın yaptığı bana cidden çok koydu. Çok yanlıştı bence. Yani sana göre de benim yaptığım diyeyim. Yani bu stüdyo neler gördü? Bir üstüme mi yürümedi biri? Biri herkese varoş mu demedi? Hani onlar bu hale gelmedi. Gülay'ın şu an bu hale gelmesi bana haksızlık gibi geldi.
Durma. Bak rica ediyorum ve geriliyorum.
Melisa.
Bak geriliyorum, zor günler geçiriyorum.
Gerilin, gerilin.
Lütfen bak rica ediyorum.
Sıkıntı değil benim için. Gerilebilirsiniz çünkü ben de şu an çok gerginim.
Sebebi ben değilim ama.
Sen bu lafları konuşmadan önce çorbacıya gidip benim dedikodumu yaparken düşünecektin Nihal.
Ne dedikodusu?
Sizin bana teşekkür bile etmeniz gerekiyor. Çok fazla tepki vermedin. Hala bizimle konuşuyorsun diye.
Neyine teşekkür edeyim? Daha ne yapabilirdin ki Zeynep?
Siz ne konuştuğunuzu çok iyi biliyorsunuz. Ve lütfen o ağzını artık kapat. Bak konuşuyoruz. Burada iyiyiz. Lütfen rica ediyorum. Bak rica ediyorum. Tamam mı? Şu kötü günlerimde bir daha şu konuları açıp açıp üstüme gelip beni germe.
Konuşmuyoruz demedim.
Lütfen yalvarıyorum sana.
Kendimi açıklıyorum şu an Zeynep. Senin yaptığını herkes biliyor burada.
Tamam benim adımı geçirme. Ne olur. Benim adımı geçirip durma.
Neyden saklıyorsun? Hayır, bence bunun cezası bu kadar ağır olmamalıydı diye kendi içimde bir karar verdim.
Tamam.
O yüzden bu olayı kapatabileceğime karar verdim.
Tamam ya.
Çünkü senin o yaptıklarına rağmen ben senin de yüzüne bakıyorum, seninle de konuşuyorum. O zaman dedim ki Gülay'la da konuşabilirim. Bu duruma gelecek kadar bir şey yapmadı. Seninle konuşabiliyorsam Gülay'la da konuşacağım bundan sonra diye bir karar verdim kendi içimde, bunu söylüyorum.
Tamam ya. Tamam.
İnsanların bilmediği bir şey söylemiyorum yani.
Zeynep sen niye bu kadar sinirleniyorsun?
Sürekli benim adım geçiyor her şeyin içinde, rahatsız oluyorum.
Ama yani bir az buz bir şey yaşanmadı. Yaşanmışlığın üzerine konuşuyoruz burada. Konu...
Evet, az bu şey yaşanmadı ve herkes beni dışladı.
Hı hı.
Ben haklı olduğum bir şeyde. Ben o zaman
Sana göre haklı Zeynep ve ne zaman dışlandın?
bana göre haklı değil sadece.
Bir müsaade eder misin?
Sadece bana göre haklı değil Nihal. Yani benim rahatsız olmam çok normal Öykü Hanım.
Dışlandın ve şu anda...
Ben sonuna kadar haklıydım. Benim çok ağır arkamdan hakaretler edildi bana Öykü Hanım.
Tamam, peki.
Burada konuşulmayan şeyler. Benim o tepkim azdı bile yani. Ben o gün gerçekten buradan gitmek istedim.
Kavganın çıkış sebebi o gün neydi? Mahkeme olayıydı. Hani olayı başka yerlere taşımayın. Haklı olduğunuz bir mevzu var.
Evet, mahkeme olayıydı.
Onu...
Onun üstüne zaten benim dolmuşluğum vardı.
Evet.
Susuyordum, susuyordum. Artık patladım yani.
O an direkt Melisa'yı söylemek istemediğim için seni de söylemiştim. Böyle bir muhabbetin içinde yer aldığını söylediği için arkadaşlarım Nazlı ve Gülay. Ve sen orada patladın. Yani bu çok ağır bir mevzu değildi. Sen artık bu senin karakterin, bunu kabul etmelisin bence.
Peki içimdeki dolmuşluklar? Sence tek patlama yani sebebi o muydu?
O zaman öyle söyle Zeynep.
Şu anda da benzer bir gerginlik yaşıyorsun.
Yaşamayayım mı Öykü Hanım? Yani siz niye üstüme geliyorsunuz ki onu anlamıyorum.
Tabii ki ya her birinizin ayrı ayrı yaşaması çok normal. Hepinizin birbiriyle olan ilişkisinde üzüldüğü, kırıldığı yerler var. Çok doğal, hep söylüyoruz. Gerçekten ailemizden çok birbirimizi görüyoruz burada. Yani siz orada yarışıyorsunuz ama biz de bu dengeyi koruyabilmek için inanın en az sizin kadar efor sarf ediyoruz. Biz de aynı şekilde o mesaiyi hep birlikte yapıyoruz.
Tabii ki görüyoruz zaten bunları, aynen.
Kemal'in dediği gibi gerçekten hepimiz de ruh hali olarak zaman zaman kendi otokontrolümüzü yitirdiğimiz anlar da oluyor. Bu hepimizi gezen bir ruh hali. Günümüz günümüzü tutmuyor, anımız anımızı tutmuyor.
Saygı istiyorum sadece, başka hiçbir şey değil.
Tamam, ben zaten sana saygısızlık yaptığımı düşünmüyorum.
Yani bunu sürekli açmanın anlamı yok.
Şöyle bir şey var. Zeynep, sen geçen
İstiyorsan ayağına kapanayım, özür dileyeyim. Nihal.
haftalarda yaptıklarından dolayı, bunların devamı olarak sadece senin yaptıklarından dolayı değil, karşılıklı yaşadıklarımızdan dolayı senin, benim, Nazlı'nın, Gülay'ın, biz şu an Gülay bu durumda.
Hı hı.
Ben Gülay'a çok sinirliydim ama şu an bana göre diyorum, yanlış anlaşılmasın, cezasını çok fazlasıyla çektiğini düşünüyorum. Şu an ben onun yapmacık ağlamadığını görebiliyorum. O yüzden diyorum ki ben Zeynep'i bile, Melisa'nın bile yüzüne bakabiliyorsam, Zeynep'le konuşabiliyorsam artık Gülay'ın da bu olayını açmayacağım.
Tabii ki de kimse...
Gitmesine gerek yok diyorum. Çünkü ben bunu söylemezsem ve eğer Gülay buradan giderse kendimi çok kötü hissedeceğim. Anladın mı? Burada senin mevzunu tekrar yaşamak değil amacım.
Nihal, biz hepimiz senin Gülay'ı sevdiğini biliyoruz.
Kendi duygularımı anlatmak.
Yani arada anlaşmazlıklar olabiliyor, tartışmalar olabiliyor. Ama biz senin...
Burada kendimi anlatmaya çalışıyorum. Senin adını o yüzden geçiriyorum. Şu an o davaya geri dönmenin derdinde değilim.
Tamam, okey.
Şu an Gülay'ı bu şekilde değerlendirdim kafamda ve o yüzden böyle bir karar aldım.
Kıyafet yorum yapacak olan yok mu? Yok. Maria, hadi senden bir iki cümle alalım.
Ama yapmadan önce bir şey söylemek istiyorum Öykü Hanım.
Tabii.
İlk Zeynep, aslında senin ismini almak istemezdim ama çünkü rahatsız oluyor. Fakat şöyle bir şey var. Az önce ara verdiğimizde Zeynep bir şeyler konuştu ve ben ilk defa bir şey duydum, bir laf duydum ve gerçekten hoşuma gitmedi.
Ne?
Çorbacıda konuşulan şeyler hakikaten Zeynep'le ilgili çok çok ağırmış.
Hı hı.
Ben yeni yeni duyuyorum,
Hı hı.
Nasıl bilmiyor musun?
duymadım. Yok, bilmiyordum.
<laughs> Ortalık birbirine girdi.
Şok yaşadım. Az önce şok yaşadım.
Yeni mi duyuyorsun Maria?
Ortalık... Maria, ben niye o gün burada çıldırdım?
Ben gerçekten Öykü Hanım çok çok etkilendim ve çok çok üzüldüm.
Yani dolmuştum, söyleyemiyordum ve patladım. Ya sana patladı, sen üstüme geldin falan.
Çünkü bu tür şeyler konuşulmaz, söylenmez ne olursa olsun. Ve ben Zeynep'in, hani Zeynep az önce söyledi ya, ben bir daha asla bu konuları konuşmak istemiyorum. Ben de Zeynep'in yerinde olsaydım kesinlikle hiçbirisiyle muhatap olmazdım.
Ben her ne kadar burada dile getiremesek de Nazlı'nın da söyleyecekleri var. Nihal'den sonra Zeynep gelsin. Bir toparlayalım konuyu.
Ağır bir şey yani.
Nihal'i ben jürinin önüne göndermek istiyorum. Bol şans diliyorum Nihal'ciğim.
Teşekkür ederim.
Nihal, hoş geldin.
Merhaba, hoş buldum.
Nereye gidiyorsun sen?
Edirne'de salı sallanır diye partiler yapıyoruz salı günleri. Arkadaşlarımla oraya gidiyorum. Salıyı sallamaya gidiyorduk ama salı sallandı zaten burada.
Opak çorap bekliyordum bu elbisenin altında.
Siyah şey giyecektim, siyah file giyecektim.
File de değil çünkü burası şey var ya şimdi transparan.
Unutmuşum.
File de çok fazla göz yorucu olabilir ama opak çorap iyi olurdu. Butiler o stiletto da değil. O çanta küçük çanta da değil.
Ruh halimi yansıtmışım.
Saç da beğenmedim. Çok fazla şey oldu. Karma karmaşık.
Faruk çok uğraşmıştı oysa ki. Bunu falan boyadık biz.
Bilmiyorum, bugün hoşuma gitmedi yaptığın kombini.
Benim de hoşuma gitmemişti. Üzülmedim o yüzden. Teşekkür ederim.
Ah, sayende şizofren oldum.
Bu kadar.
<chuckles>
Gerçekten.
Ben de ne yapayım çünkü...
Bu ne hal?
<chuckles>
Ben o file çorabın yerinde olsam kendimi keserim.
<chuckles>
Böyle kötü bir elbise, böyle kötü bir ayakkabı.
Ya elbisem çok kötü değil aslında.
Çok kötü, gayet kötü. O penye vücudunu sarmamış.
Aynen sarmamış, büyük bir de.
Dün ne kadar zayıf görünüyorsan bugün o kadar kilolu görünüyorsun. Saçın berbat.
Çok mu kötü?
Bu ne buradan tek, tek, tek. Allah aşkına.
Farklı olsun diye yaptım.
Nişan saçı mı o? Nişanın mı var birazdan?
Hayır, parti yani. Değişik konseptlerde parti yapıyoruz.
Ha, evet.
Bugünkü konseptimiz böyle kötü saç.
Korkunç Saçlar Partisi mi ne?
Evet, olabilir.
Çantan zaten çöp.
Kötü mü çantam?
Kötü. Tepeden tırnağa kötüsün bugün Nihal.
Ve çorap var, bir çorap var senin için.
File çorap var işte yani korkunç.
Var file çorap. Ha.
Yani ah, ah ki ne ah.
Olmuyor geceler. <chuckles>
Böyle dev dev bir soru işareti uyandırıyorsun zihnimde.
Ya şöyle ki 5 gün, 6 gün kombin yapmamız gerekiyor.
So yani
Aramız yok bildiğiniz gibi. Bir gün bunu giymek zorundaydım zaten. Ben dedim hazır dün zayıf görünmüşken bunu aradan çıkarayım.
vallahi tarzı olan bir insan, tarzı olan bir insan bu cümleyi kurmaz. Daha önce de söyledim. Gardırop'tan gözlerin kapalı bile seçsen güzel parçalar seçersin. Tarzın varsa eğer.
Yani bu elbise tarzı olabilir ama başka kombin yapmalısın yani.
Bu elbise tarzı olabilir ama Nihal'in üstünde değil.
Çorap.
Yani Nihal'in vücuduna uygun değil.
Aa, benim de baksana bluzum yırtılmış.
Yani penye elbise giyemez Nihal.
Aa, ne
Kemal.
Bence de zaten büyük de
oldu?
Bak
oldu yani de.
Yırt, yırt parçala. <laughs>
yırtmışım bütün. Aa.
Beğenmedim Nihal.
Ne oldu?
Haklısınız, ne diyeyim ki?
Nurella.
Haklı olmak istemiyorum.
Yarın toparlarım inşallah.
Yorum yok.
İnşallah.
Tarz değilsin.
Teşekkür ederim.
Ivana.
Ben de beğenmedim Nihal. Tarz değilsin bugün.
Teşekkürler.
Aa.
Teşekkür ederim.
O zaman güle güle.
Bay bay.
Elinize ne olurdu?
Ben ne haldeyim bugün yani cinsten.
Bak böyle yapsaydınız ölür müydünüz?
O zaman herkes çıksın duygu sömürüsünü yapsın yani. Tamam ben.
Ay artık bıktım ben ya.
Göbeğin şu an çok mutsuz duruyor.
Çok mutsuz mu duruyor?
Evet.
Nasıl çaresizler düşün ki senle bile o kadar eğlenceli ve tatlı yorumlar yaptılar. Ne oluyor Özlem?
İyi misin?
Ay sinir krizi geçiriyorum sanırım ya da deliriyorum.
O yüzden kıyamam.
Ay ne hissettiğimi şu an o kadar bilmiyorum ki.
Güzel. Bak tadını çıkar.
Kafayı
Tadını çıkar.
Kanki Melisa'nın mutsuz göbeğine bak ve
<laughs> Bak. Mutlu göbek.
Ay deliriyorum.
mutlu göbek o.
Gerçekten deliriyorum.
Hayatında duydun mu hiç mutlu göbek?
Para sahibi olmakla zevk sahibi olunmuyor demek ki.
Tabii sen hiç yoksulluk çekmemişsin. Hiç aciz kalmamışsın hayatta. Ama birazcık da empati yaparak yaşa.
Dünya senin etrafında dönüyormuş gibi hissediyorsun sen. Kimse atarla giderle buradan ben gidiyorum deyip gidemez.
Kemal Bey.
Öyle bir dünya yok.
Podyumda yürüyecek olan yarışmacımız Maria Surina.
Moda da benim, trend de benim, gözler üstümde, bu tarz benim. Moda da benim, trend de benim, gözler üstümde, bu tarz benim, bu tarz benim.